Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Daha önceki dersimizde harf-i metlerden ikisi olan elif ve ya'yı anlattık. Bu dersimizde de harf-i medimiz olan vav'ı ve alıştırmaları da yaparak tecvid kısmımızın da ilk bölümünü tamamlayacağız. Harf-i med olan vav arkadaşlar kendinden önceki ince harfi U ile Ü arasında bir ses ile, kalın harfi ise U sesiyle uzatır. Şimdi örneklerimizde görelim. Zü, ku, fü, hu, e'ûzü, yekûlü, vekûdü, netûbü, rasûlü, sudûrü, kulûbü, yekûnü, yekulûne, yekumûne, ya'lemûne, yec'alûne, tedhulûne, tekfurûne, teşkurûne, ta'budûne, khâsirûne, kâfirûne, abidûne, zalimûne, binûrihim, kulûbihim, sudûrihim, min dûnihim şeklinde. Buradaki örneklerde de fark ettiyseniz hem cezimi hem harekeleri hem metleri ne yapmış olduk? Göstermiş olduk. Yine son olarak da bu konuya dair alıştırmalar yaparak bu dersimizi tamamlayalım sevgili gençler. Burada örneklerde karışık örnekler. Bu örneklerin içerisinde cezimlere, yine harfi medlere, yine harekelere dikkat edebilirsiniz. Artık okunuş tamamen bu minvalde devam edecek. O zaman ilk örnekten başlayalım. Alemine, kafirine, Fasiqine, cahiline, yegulune, yansurune, tenzurune, teşkurune, yerci'une, yekzibune, yahda'une, yeş'urune, ta'lemune, yunfikune, yuqinune, yu'minune, yukhadi'une, yucahidune, yuqatilune, yuqimune, muflihune, mufsidine, müminine, muslihune, yuhitune, müstakime, nesta'inu, ma'zubi. Evet, bu örneklerle de bu dersimizi tamamladık. Tekrar edecek olursam arkadaşlar, yani harfleri öğrendikten sonra, harekeleri öğrendikten sonra bu harf-i metleri, yani cezimlerle birlikte harf-i metleri de öğrendikten sonra açıp Kur'an-ı Kerim'i yavaş yavaş, kademe kademe, ağır ağır, tane tane okumaya çalışırsanız öğrenmeniz hızlanacaktır. Yani sizler aynı şekilde kendi alfabemize olan alfabeyi de öğrenirken bu şu anki okuma hızınızda okuyamıyordunuz ilk başta. Bunun için çok fazla alıştırma yapmanız gerekiyor. Okuma yapmanız gerekiyor. Bu okuma yapmanızda, yani bu harekeleri öğrenmeniz, işte harfleri öğrenmeniz, başta, ortada, sondaki hallerini öğrenmeniz, yine aynı şekilde meddi tabiileri, yani harfi metleri öğrenmeniz bu okuyuşunuzun düzgün ve kalıcı olmasını sağlamak içindi. Yoksa hani en baştan açardık, böyle okumaya başlardık ki o zaman da yanlış öğrenmeler gerçekleşebilirdi. Sizden ricam harfleri ilk önce ilk anlattığımız şekilde bağımsız isimlerini, çıkış yerlerini, nereden çıkıyor, harfleri nereden okuyoruz, bunlara dikkat edin. Daha sonrasında başta, ortada, sondaki yazılımlarını zaten sizlerden yazmanızı istemiştik. Hani bunu yazarak daha iyi öğrenebilirsiniz diye. Başta, ortada ve sondaki hallerini tekrar edin ve en sonunda lütfen hani okuma yapmaya çalışın. Özellikle namazlarda okuduğunuz kısa sureleri buradan okumaya çalışın. Hem ezberinizde olduğu için daha iyi görebilirsiniz. Hem de belki yanlışlarınız varsa olası yanlışlarınızı da düzeltme imkanına sahip olabilirsiniz. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar.
Ben tekraren sizi Kur'an-ı Kerim'e yönlendirmeye, Kur'an-ı Kerim'i okumaya ve öğrenmeye davet ediyorum. Bu dersimizde böylece sona eriyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.